Kulaklıklar da takıldı, hazırlar da verildi ve bizler artık seçim yasaklama ekranındayız.
Evet. Geldi o an geldi. Haydi çocuklar. Herkes ekranları başına kilitlendi. Son 3 saniye bakalım hangi kahramanlar yasaklanmış. Tekrardan görelim. Drafting Peace. Doğru okudum mu?
Evet, Drafting Phase.
Face. Ha, Face Face. Ve Estes Kulu Novara'ya gitmiş.
Onlar Estes'ten devam ediyorlar. Estes Kul'dan hiç değiştirmiyorlar. Ya bizde Novaria Lancelot yine bir önceki karşılaşmanın birebir aynı yasaklamaları geliyor şu anda.
Ama Lancelot'u yasakladığımızda ne kadar rahat oynadık fark ettin mi?
Evet. Yani Karltzy Lancelot da zaten ayrı oynuyor. Bunu kabul edelim bence Murano.
Tabii ki.
Ama elinden alındı. Fredrin'le de bence iyi bir performans o kadar imza atamadı bu arada.
Kesinlikle. Ve giden kahraman Poyos oldu.
<laughs> Bir Van Van yasaklasak mı ya şimdi?
<laughs> Van Van yasaklamasına gidilebilir tabii ki.
Konuşmalarda devam ediyor tabii bu yasaklamada.
Your team is
Kadita. Bakalım Van Van geliyor tabii yine.
Van Van aldılar. Ya Van Van'a çok sorun çıkardı ya Poyos. Atlıyor zıplıyor, atlıyor zıplıyor.
Evet.
Her hareket ettiğinde pasifi tetikleniyor. Poyos çıkardılar. Ve Beatrix Arlott yine az önceki karşılaşmadaki tercihler geldi. Bu sefer Poyos yerine ne seçeceğiz acaba?
Geldi. Yve ve Kaja geldi.
Valentin alabiliriz.
Yani evet, Valentina bence burada iyi bir tercih olacaktır.
Valentin alınmalı. Al Kaja, hem Kaja hem Yve.
Ama yani işte o tarz bir durumda bakalım yani Benny'yi nasıl darlarız?
Son 25 saniyesi kaldı. Konuşmalar yapılıyor. 20 saniye kaldı. Üçüncü tercih yapmaları için. Ve güçlü bir tercih, güçlü bir takım kahramanı ve Sanji de çok iyi oynuyor bu kahramanı.
Artık saniyeler.
Ve
Saniyeler kaldı. Bakalım ne alacağız?
Faramis.
Faramis.
Faramis şöyle düşünelim ama tank mı orta koridor mu?
Yani bakalım, bu da esnek bir tercih oldu tabii ki de. Bizim elimizi bu yasaklamalardan önce güçlendirecek, duruma göre adaptasyon gösterebilecek bir kahraman tercihi geldi. Bir önceki seçim yasaklama ekranları da karşınızda, ikinci oyunun seçim yasaklamaları.
Evet. Şu anda ikinci partideyiz.
Bakalım yani burada bir Fredrin yasaklanabilir gibi.
Düşünüyorum.
See value in me?
Your team is banning.
You should.
Evet, Fredrin'in gittiği mantıklı bir tercih oldu.
It is better to be feared than loved, if you cannot both.
Your team is banning.
Evet, yani onlar da tabii <chuckles> rahatsız olmuşlar bir önceki oynayımından. Onlar da onu aradan çıkardılar tabii. Bakalım. Şimdi bizim son bir yasaklama hakkımız daha var. Burada neler izletecekler bizlere bakalım bu son yasaklamada. Yani Fredrin'in yasaklaması bence burada KarlTzy'nin elini birazcık daha zayıflattı diye düşünüyorum. Zaten Lancelot oynayamayacak, Fredrin'in tercihi gelmişti bir önceki karşılaşmada ve yani her ne kadar iyi bir oyun, müthiş bir patlama yaratmamış olsa da yine de sıkıntılıydı bence.
Evet. Amon.
This land is our homeland.
Ve Lapu Lapu.
Amon gitti.
Burial ground.
Amon gitmesi çok kötü oldu ya. Çok rahat oynamıştı Amon'la ve Lapu Lapu'nun ardından Minotaur.
Ve Minotaur.
Yani Faramis şu anda mid olarak düşündüler. Yani Tienzi nasıl oynadıysa Amon'u banlattı.
Vallahi çok iyiydi. Sırf haritadaki dolaşımları bile zaten rakibi bayağı geriye attı, sıkıntıya soktu.
Ne oynayacak acaba? Meitra, ben kalp krizi geçirirsem sen devam et, tamam mı? Çok heyecanlı çünkü.
Aman aman aman, Allah korusun, öyle deme. <chuckles>
Kalbim küt küt. Şu an nabzım 180 atıyor olabilir.
Benim de benim de.
Son 10 saniye dördüncü tercihimiz için.
Bakalım tercih. Tercih ne yönde olacak? Çok kritik burada artık bakalım.
Sky tells all.
Esmeralda.
Oo, Esmeralda.
Hiç görmedik şu an MSC genelinde. Ve Esmeralda'yı Lunar oynayacak orta koridorda. Faramis'in de tank olduğunu söyleyebiliriz.
Ya Fava'yı yani bir sıkıntı görmüyorum. Az önce de çünkü Phoveus falan vardı.
Ya bir de şöyle bir durum var. Farkında mısın? Kendi metamızı yarattık oyunda. Orta koridorda savaşçı oynuyoruz. Bu güzel bir şey. Kendi metamızı çıkardık. Son 15 saniye Eko'nun tercih yapması için. Şu anda Sanford bekliyor. Yuzong'unu tekrardan aldı ve yanına Akai.
Yu Zhong Akai. Yani biraz hasarsal olarak düşük kalmadılar mı biraz?
Az önce... Ben buyur buyur buyur.
Ya Fredrin yine çünkü ultiyle multiyle bir şeyler çıkartabiliyordu.
Ya Van bana çok güveniyorum.
Van Van'a gitmek çok zor olacak gibi ama
Dağıtacaklar orayı. Ya şöyle düşünler, Faramis belli bir alanın içerisindekilere can verdiğinden dolayı ve işte kalkan verdiğinden dolayı dağıtacak orayı, daireden çıkaracak ve boş alanda kaldıkları için direkt tak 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 öldürecekler diye düşünmüşler olabilirler.
Akai ile dağıtacak Sanford'la. Kesinlikle bakalım. Ümit ediyoruz bu düşünceleri gerçek olmaz. Yani şimdi son
Yanda Atlas.
Yani biraz da zaten yani Esmeralda yine tabii birazcık etli butluya dönüşebiliyor ama sağlam bir...
Welcome to the jungle.
Oo, ne diyorsunuz hocam?
Granger. Granger. Granger.
Ormana.
Evet. Yani beklediğimiz bir tercih miydi? Bence değildi.
Benim hiç değildi.
Ama
Bence burada çalışacak bir şeyler var. Bence bunlar çalışılmış. Bizim çocuklar çok iyi çalışmışlar derslerine Murano.
denemiş olabilirler. Ama main çekti yani, öyle de bir durum var.
Evet.
Kuyura çok sever Granger ormanda. Yani yazıldı, konuşuldu, defterler artık toplandı. Koçumuz ve analistimiz sahneden iniyor. Artık sıra oyuncularımızda. Türk takımı Fireflux Impunity şimdi güçlerini Eko'ya gösterecek. Belki orada taraftarımız yok ama ekranlar başında izleyen binlerce kişi var.
Ve gönlümüz sizlerle.
Biz de buradan gönlümüz onlarla ve ekranlar başından gönderebildiğimiz kadar enerjiyi onlara gönderelim ve şu Eko'yu, dünya devini bu profesyonel arenada grupta dağıtalım ve 3. mücadele Meysa artık başladı.
Hadi bakalım. Burada istediğimizi elde edeceğimiz mücadele olur diye ümit ediyoruz hep birlikte değerli izleyenler ve iki tarafta tabii güçlendirmeleriyle olaya başladılar.
Lunar orta koridoru ittirdi. Hemen hızlı bir şekilde Apex rakip Blue'de en azından bir denedi. Koridor eşleşmeleri Beatrix One One, Arlott Yuzong orta koridorda Esmeralda beraber Faramis ve karşılarında Kaja ile beraber Yiv olacak. Faramis yukarı koridora direkt yardım etti. Elina aldırmaya çalışıyorlar. Bunlar burada yakalanacak mı? Lunar'ın saflaştırması, Faramis'in saflaştırması var. Bu güzel ama burada başı dertli olabilir.
Oo, niye oraya kaydık acaba?
Saflaştırması kullanmak zorunda kaldı.
Evet yani
İlk kanı vermek için şu anda Kuyruğun ormanı darlanıyor. Tabii ki nişancı olduğu için kolay darlanabiliyor. Faramis yardıma geldi. Bir yavaşlatmasını veriyor. Şu anda çalıyı çekmeyi başardı. Hala zorluyorlar ve sonunda buradan bir şey çıkmayacak deyip geri uzaklaştılar ama alt koridorda da Elian'ımızın da bayağı canını almış gibi duruyorlar.
bir problem değil bu da yengeci alacak o hasarla birlikte. Onun dışında pek bir problem görülemedi. Yani bir saflaştırma verdik Lunar cephesinde oradaki takasta ama onda da büyük bir problem yaşanacağını zannetmiyorum. Şimdilik üste geri dönüyor.
Tabii.
Apex ortada kalacak şimdi. Granger da üst tarafta kendi koridorumuza doğru, üst ormana doğru geçişini yapacak.
Şunu da unutmamak lazım.
Kuyura.
Az önceki karşılaşma 8-2 idi bak. 8-2.
Kesinlikle.
Sanji şu an orta koridora Lunar'a vurmaya çalışıyor. Yavi de hala orta koridora. Yavi'nin 4 seviye olmamasının avantajı tabii ki bunlar. Lunar da buraya ittirip hemen hızlı bir şekilde 3 seviye olacak.
Ya Van Van'a gidiyoruz galiba. Van Van'a yaklaştık bayağı biz. Ama yok.
Vanvan'ı şurada bir düşürebilsek var ya, çok iyi olurdu. Vanvan'ı erkenden 4 seviye olmadan düşürsek güzel olur ama Kaplumbağa için birazcık uzağız. Burada Kuyura mavi almaya çalışacak. Tabii ki onlar birazcık savaşçı oldukları için bizi kesmeleri şu an çok kolay.
Eksilmemek lazım. Çok iyi.
Şimdilik eksilmememiz çok daha önemli bu arada Murano.
Güzel. 4 oldu. 4 oldu.
4 oldu Yavi. Dikkat etmek lazım.
Ulti atacak.
Kuyruğa doğru gitti.
Güzel, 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 güzel. Bunlar geldi, arkadan kapatıyor.
Oo.
Yavi'yi çekti ama Yavi'den büyük hata. Arkasında kimse yok ama Sanford geliyor şimdi. Kuyra çıkabilecek mi? Taşlaştırması var, unutmamak lazım. Bunlar kötü yakalandı ve Kuyru'yu burada düşürebilirler.
Burayı almamız lazım ama.
Pasifini devreye soktu ve Granger'ımız düşürüyor. Yavi peşlerinde. Bunlar geri doğru uzaklaşıyor. Tabii ki burada hızlı şey yaptı. Hızlı geldi. Yusuf ultisi sayesinde. Ama sadece bir kayıp vermemiz de iyi tabii ki.
Ya bir de kaplumbağayı verdik ama çok büyük bir problem söz konusu değil şu anda.
Kapattılar bu arada. Bunları kapattılar.
Sanji de geldi.
Çok sorun. Burada ölebilir. Burada ölebilir. Hasarını yansıtıyor. Sunshine destekledi. Lunar burada arada kalıyor ama dayanabileceği maksimum süre kadar dayandı. Elinden geleni yaptı Lunar. Hiç sorun değil. Daha yeni başladık.
Akai alamadı burada. Güçlendirme kuyruğda kalıyor.
Güzel.
Pençe ile birlikte.
Güzel.
Kötü bir pençe geldi KarlTzy'den.
Ha, burada ormanı direkt ultisiyle beraber Sunshine çalmayı başardı. Ya tabii ki şimdi bizim kasmamız gerek. Granger'ımızın erken oyunda ilk eşya çıkmadan bir şansı yok adam kesmek gibi ama şu anda yukarı koridorda Apex'e kaldılar.
Oo, burada yakalanıyor Apex.
Ulti atmasına zorluyorlar. Ultisini attı mı? Attı, evet. Burada Faramis ultisini kullanıyor ve alanda kaldı. Geri çıkabilecek mi? Burada Apex'i düşürüyorlar. Van Van da ultisine ulti açıyor. Lunar ulti denemesi yapacak. Burada Sanji yakalarsa işler değişebilir ama işte tutamadı. Şanssızlık.
Evet, tutamadı.
Anla ki.
Sıkıntı yok burada. Bir problem hala söz konusu değil gibi. Granger'ın biraz daha işte oyuna katılmasını beklemek durumundayız. Bu tarz durumlar olabilir. Oo, ejder formu geldi. Oraya doğru gitmek istiyor. Kuyruğu yakalamak isteyecekler. Şimdi taşlaştır da geldi ve çok ciddi bir hasar geliyor burada kuyruğu üzerinde ve maalesef oyuncumuzu kaybediyoruz.
Oo, taşlaşma. Hayır, hayır. Ya Sanford'un bu ejderha formu bizi bitiriyor bak. Sanford'un bu ejderha formu bizi bitiriyor.
Evet.
Buna dikkat etmemiz lazım Meysa. Çok büyük sorun.
Kesinlikle. Çok büyük sorun ve yani taşlaştırla beraber de zaten istediği sersemletmeyi de uyguluyor, hasarı da uyguluyor. Eline de şimdi burada karşılıklı olarak bir minyon dalgası temizleme durumu söz konusu. Bir problem olmayacak tabii Elin adına.
Ne geldi?
Kaplumbağa geliyor ama yani Apex de orada kaplumbağaya yakın bir bölgede görüşü vermek istiyor takımlı arkadaşlarına. Bakalım yani isteyecek miyiz? Beatrix de orada. Kuyruğa şimdi turuncu güçlendirmeye doğru gitti. Yani birazcık geriye düşeceğiz.
Verdik verdik.
Verdik evet.
Sorun değil, sorun değil.
Ya 1.1700 gold ya bir şey değil Murano.
Dediğimiz gibi bak şöyle bir şey diyeceğim. Erken oyunumuz güçlü değil. Kim ne derse desin.
Evet, hiç değil. Evet.
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Beklemekten başka çaremiz yok. Bunlar arka taraftan yukarı koridora hemen gidiyor. Sunshine'le beraber Yavi geldi. Sunshine'ın başı dertte burada. Sunshine düşürebilirler. Faramis ultisini bastı ama yeterli kalmıyor. Beatrix'e yardım etmeye çalıştı ama çok zor. Burada da Apex'imizi düşürüyorlar.
Yani
Apex'imizi de düşürüyor.
ya bakalım kuyruğu hala kasmaya devam ediyor ama işte onun da iki kere zaten düşmüş olması birazcık işleri yavaşlatmış durumda ama yani 2800'lük bir fark kapanmayacak bir durum değil. 8-2'ydi, sen hatırlatmıştın zaten bir önceki oyunda. Sonrasında güzel bir geri dönüşe imza attık. Sen hep zaten söylüyorsun. Biz comeback'leri severiz. Burada bir comeback daha çok zor olmayacak bizim için.
Tabii ki 8-2 başladı.
Az önceki maçı hatırlayalım. Kazandığımız mücadeleyi hatırlayalım. 8-2'den çevirdik. Şu anda ormanlarını kuyuna dönmeye devam ediyor. Yavaş yavaş Sarlato'da avcı darbesini bitirdiğini görüyoruz. Yavaş yavaş çıkacak. Farmımız çok çok geride değil. Sadece Van Van çok önde. Van Van da
Van Van 1-0-2 durumda. Yengeçleri falan da genel olarak almayı başardı. O yüzden bir tık öndeymiş gibi gözüküyor ama bunlar sıkıntı değil. Yakalayabiliriz onu. Bir problem hala söz konusu değil. Kuyra burada Rangers konuşturacaktır ilerleyen noktalarda.
güzel güzel. Yavi'nin görüşünü aldık. Oradaki Yavi'nin pususuna düşmeyeceğiz. Haydi çocuklar, orta koridora gidelim. Alt koridora doğru hızlandı. Bastılar. Dikkatli olmamız lazım. Alien. Alien'ımızın üstüne doğru gidebilirler. Kaltisi rakip ormandan görüşünü aldı şu anda. Şu anda Apex'in görüşü.
Yani aşağı tarafa eline doğru gittiler ama Alien tabii oldukça korunaklı durumda. Bir problem yaşamıyor şu ana kadar.
Granger'ın başı dertte. Granger'ın başı dertte. Granger'ın başı dertte. Sıkıntı olabilir. Vermedik, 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 vermedik. Burada kule bir attık. Sen güzel bir ulti. Minyon dalgasını temizledi. Bunlar çok fazla sarıyor ama ultisiyle beraber buradan uzaklaşmayı başardı. Birazcık daha oyun uzaması lazım. Kaltisi geldi şu an duvara doğru vurabilir ve vurmayı da başardı. Burada çarpını belki attı ama geri doğru çekmeyi başarıyor Eylül. Bu arada Kuyura için güzel bir Paramis ultisi zıplatmaya çalıştı. Zıplatmayı başardı da. Arka tarafta canlar az, geri doğru çıkmaya çalışıyor. Sunshine çıkmaya başardı. Ultisiyle beraber geri püskürtmeye çalışıyor. Burada Eylül'ün üzerinde açılan bir Van Van ultisi var. Apex kaldı. Burada inlemeye çalışıyoruz ama burada bütün oyuncularımızı katlederek ace atmayı başarıyorlar ve Van Van manyak atıyor.
Manyak.
Çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu.
Bu bayağı kötü oldu. 4 skor Van Van'da kaldı.
11-0.
Yani bu işleri birazcık sıkıntıya sokabilir gibi hissettiriyor. Yani çünkü Van Van'da kaldı ya skorlar Murano. Orta kule de gitti.
Evet bir de ya. Doğa rüzgarını bile aldı şu anda. Granger Van Van'ı nasıl kesecek? Kırılgan olan zaten iki tane kahramanları var. Bir Van Van, iki Yve. Yve'yi belki keser de Van Van'ı kesmesi artık kolay olacak gibi değil.
Değil. Burada görüyoruz pozisyonu zaten. Sanford yine Kuyura'yı alıyor. Kartizi kuleyi de tanklıyor.
Kaltıyız içeri giriyor.
İçeri giriyor, zıplatıyor. Yani Apex elinden geleni yapmaya çalışsa da burada mümkün olmuyor. Zaten takımın düşüşüyle beraber Lunar'ı da aradan çıkartmak burada Echo için ve Benny için çok da zor olmuyor.
Ah ah ah, olsun olsun, sorun yok. Apex tekrar düştüklerini görüyoruz. Şu anda kuleyi de vuruyorlar. Ardından da bizim ormanlarımız dönüyorlar. İnhibitörlerimiz kaldı. Güzel savunma, güzel savunma, güzel savunma. Güzel savunma. Sorun yok, sorun yok. Hala oyun bitmiş değil Meitra. Moral bozmaya hiç gerek yok. Tabii birazcık pikimizdeki az önceki karşılaşmada aldığımız bütün kahramanları banlayınca biz de farklı bir strateji özelinde gittik. Ama biliyorsun Eko ilk karşılaşmada çok fazla hata yapmıştı. Tekrardan da hata yapabileceğini açıkçası ben düşünüyorum.
Evet, yani bu Lord'a tabii gitmeyeceğiz büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum ben. Bu Lord'a gitmek çünkü biraz problem yaratabilir. İşte bu Lord gelirken belki üstten bir kule almak mantıklı olabilir. Bir önceki ilk karşılaşmada yaptığımız gibi. Bunlar tabii iyi oyunlar olacak. Ya Van Van çok önde ya.
Olsun.
O problem biraz sadece.
Evet, Van Van bayağı önde. Yani 8000 altın kasmış durumda. Bizim nişancımızın 4000 altın fazlası, yani iki katı.
İki katı.
Yani Apex çok fazla düştü. Tanklayamıyor.
Yani o da kurtarmak için düştü genel olarak. Ultiler de hiç fena değildi aslında Apex cephesinde ama.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Yani bu Lord'u bırakalım.
Bırakacağız zaten. Yani dakika 9'da ordu. Savunmamız güçlü. Beatrix'imiz var, Granger'ımız var, Faramis'imiz var, Esmeralda'mız var. Güçlü tercihlerimiz var. Sadece Yu Zhong'un geldiği ana çok dikkat etmemiz lazım. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Evet, Lord'u aldılar. Bakalım şimdi alttan.
Lord gelmeden bir oyuncu düşürsek var ya, üf.
Ama işte biz çok savunmasal oynuyoruz. Asıl biz sanırım Lord gelirken bir oyuncu kaybı yaşamak istemeyeceğiz.
Evet.
Üstten geliyor Lord şimdi. Bakalım orta ikinci kuleyi zaten isteyeceklerdir bu Lord'un gelişiyle beraber. Yani koridorları da ittirmek istiyoruz aslında ama Kai burada tek başına bir ittirme yapmaya çalışıyor. Ama yani ona da ceza kesmek çok mümkün değil. 13 seviye.
Orta koridordan büyük minyonlar geldi. Üst koridordan Lord gelmeden de bu kuleyi bırakmak zorunda kaldık. Burada savunuruz. Şu an orta koridordaki minyonları temizliyoruz. Kulenin de patlamasıyla birlikte minyonlar temizlendi. Alt kuleden minyonları Alien'la beraber kuyruğu ettiriyor. Üst koridora Sunshine, Apex ve Lunar minyonları temizlemek için geldi ama ciddi hasar.
Oo.
Yani Meisa bu nasıl bir hasardır?
Sanji. Yani Sanji inanılmaz bir ulti kullanımı.
Sanji neler yapıyor?
3 oyuncuyu orada alanın içerisine almayı başardı. Apex şimdi denemesini yaptı. Yani bir anda patlattılar onun da ultisini. İçeriye doğru girecekler.
Oo.
Şimdi orada çekilen bir Sunshine var maalesef.
Düştü. Düştü.
Onu aradan çıkarttılar.
Olmadı. Yapma.
Şimdi burada elini de duvara vurmayı başarıyorlar.
Yapma. Yapma.
Hasar da çıkmaya devam ediyor. Elini de aradan çıkartmak isteyecekler. Bir tane daha birinci yetenek gelirse elini alabilirler ve Benny burada eksik olan hasarı tamamlıyor olacak ve burada oyunu bitirebilecek hamle sanırım geliyor Eko'dan.
Çık çık. Ah. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Ama hayır, minyon yok, minyon yok.
Tuttuk tuttuk ya, bu minyon tuttuk.
Alt inhibitörü alacaklar ama.
Ama minyon dalgası daha geliyor.
Ortadan minyonlar geliyor, alttan minyonlar geliyor. Burada iş zor Murano.
Çok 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 zor. Orta koridordan bir minyon dalgası geldi.
Oo, yakaladılar.
Karşıya çekti. Esmeralda atlıyor. Burada Faramis'in tekrar düştüğünü görüyoruz. Bunların can az, minyonları da katlediyorlar. Burada Kuyure'yi de düşürecekler. Ve burada galiba artık karşılaşmanın bittiğini görüyoruz ve Eko setlerde 2-1 bitirerek kazanıyor.
Yani, üzücü bir son mücadeleydi, onu söylemek lazım.
Üzücü. Olsun.
Skor alamadık ama biraz bence seçim yasaklama ekranında sıkıntılı geçti diye düşünüyorum bu sefer ikinci maça nazaran.
Olsun.
Tam olarak böyle işte Esmeralda'dan istediğimiz verimi alamadık. Yine Granger'dan aynı şekilde istediğimiz verimi alamadık. Yani pek Wanwan'a da pek cevap veremedik bu sefer. Benny'den çok iyi bir Wanwan performansı geldi. Ya onlar da gerçekten hırslandılar bu arada o ikinci karşılaşmayı kaybedince.
Tabii tabii.
Hiç şakaya mal vermeden burada durumu 2-1'e getirdiler. Yani bizim grupta bir eşleşmemiz daha var. O eşleşmeyi kazandığımız takdirde playoff'lara doğru devam ediyor olacağız ve Eko'yla bir daha playoff'lar boyunca da karşılaşmayacağız. Burada da iki takım birbirini selamlıyor olacak.
Olsun. Ya şöyle bir durum var Meyta, yani moral bozmaya gerek yok.
İyi bir mücadeleydi.
Eko'ya karşı galibiyet aldık.
Evet, iyi bir mücadeleydi.
Eko'ya karşı.
Evet.
Yani bu durumda ne kadar iyi bir takım olduğumuz tekrardan kanıtlıyor. O sebepten dolayı tekrar tekrar söylüyorum, moral bozmaya gerek yok. Geçen senenin dünya şampiyonuna karşı bir galibiyet aldık.
Evet, yani ben de aynı fikirdeyim. Bu bir problem söz konusu değil. Hep zaten şeyi konuşmuştuk seninle. Bu tarz eşleşmelerde kaybediyor olsanız bile rakiplerinize gözdağı verebilecek bir performansa imza atmanız lazım. Ve bence ilk karşılaşma 20 dakika sürdü. İkinci karşılaşmayı zaten biz kazandık. Bunlar bile zaten ilerideki rakiplerimiz için çok büyük bir gözdağı olacak. Bize karşı oynarken çok ikinci bir defa düşünmek zorunda kalacaklar. Ve aslında havuz olarak da geniş olduğumuzu, esneklikler yapabileceğimizi oyuncu değişikliğiyle gelen galibiyetle birlikte de göstermiş olduk. Tabii ki de gönül isterdi kazanalım. Burada hep beraber kutlamasını yapalım ama bence büyük bir problem yaşanmadı. Biz bence diğer eşleşmemizi kazanıp çok rahat bir şekilde gruptan çıkacağız diye düşünüyorum ben.
Gruptan çıktık zaten. Ben artık çıktık gözüyle bakıyorum ama işte böyle olaylar yaşanmak can sıkıyor. Yine de izleyicilerimizden tek isteğim moral bozucu cümleler kurmamak. Hala ülkemizi temsil ediyorlar. Kaybettiler diye serüven bitmedi. Tek maçlık bir turnuva değil bu. Diğer turnuvalarla karıştırılmaması. Sadece destek olmak bence çok önemlidir. Ben böyle düşünüyorum.
Katılıyorum ya bu zaten şimdi bakın şimdi zaten şöyle bir şey var Murano, yani o çocuklar orada sahneye çıkarken bizim bayrağımızla çıkıyorlar. Gidip de Fireflux bayrağıyla ya da işte başka bir şeyle çıkmıyorlar. Orada Türk bayrağıyla çıkılıyor. Zaten yani Türk bayrağıyla çıkılan bir turnuva, böyle bir organizasyon, bir sürü farklı ülkeden, farklı ırktan takımların bulunduğu bir organizasyon. Bizim burada yani ülkemizi gururla temsil etme şansı olan takıma asla kötü bir yorumda bulunmamak gerekiyor ve dünya şampiyonundan bence bir galibiyet alınması bile çok iyiydi. İlk karşılaşmadaki savunma da çok iyiydi. Ben hiç kötü gözle bakmıyorum burada. Yani bence bunların da üstünden geçeceklerdir. İyi düşüncelerle beraber bence hani MSC'de daha fazla tecrübelendikçe Eko ile bir dahaki karşılaşmamız bundan çok daha farklı bile olabilir diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum, katılıyorum. Önümüzde daha uzun bir serüven var ya. Daha bugün ikinci gün. Meytra, önümüzde kaç gün daha var?
Evet.
5 gün daha var.
6.
6. Ha 5'e 6. Metracığım seni mi kıracağız? 7 olsun ya.
Olsun ya, bana hava hoş yani. <chuckles>
Bakalım. Az sonra da MVP'de ekranlara gelecektir. Bakalım karşılaşmanın MVP'si kim oldu?
One One olmuştur.
Van Van, evet. <laughs> Manyak attı yani.
Ya manyak da attı. Evet, manyak attı. One One olmuştur diye düşünüyorum. İyi bir performans. Oyunun geneline de yansıttı. Bir nişancı olarak çok iyi bir işe imza attılar diye düşünüyorum.
Peki o zaman sana şöyle bir soru sorayım. Kaybetmemizdeki sebep neydi? Pick miydi yoksa makro oyunumuz mu?
Ya şimdi şöyle, senin de söylediğin gibi yani rakip zaten akıllı bir rakip. Bizim de erken oyunumuz birazcık ağırdı. Özellikle işte Granger birazcık item koymak gerekiyor. Biraz ekstra oynamak gerekiyor oyunun erken aşamasında. Ekko da tabii bundan çok iyi faydalandı. Çünkü farkındaysan baskınlar ne zaman yapılırsa Kuyru oraya gidemedi yani. Çünkü dediğim gibi gerekli iyi hasarı çıkartabilmesi için birkaç item'a, birkaç eşyaya ihtiyacı var. Tabii Ekko da bundan sonuna kadar faydalandı. O kadar öne geçtiler ki erken oyunda çıt diye ilk lordla beraber bitirdiler. Bu bence birazcık seçim yasaklama ekranı problemiymiş gibi geldi bana.
Evet. Bana da seçim yasaklama problemi gibi geldi. Yani çok ağır bir üstünlük şey yaptılar. Moral bozucu bir mağlubiyet tabii ki kesinlikle. Olsun. Yani moral bozmaya dediğimiz gibi gerek yok. Önümüzdeki karşılaşmayla birlikte zaten gruptan çıktıktan sonra playoff'larla tekrardan Eko'yla şu anlık karşılaşmayacağımız aşikar. Önümüzdeki karşılaşmalara odaklanalım. Sadece geçmişten tecrübe alalım deyip cümlemi bitiriyorum.
Kesinlikle. Evet, yani ben de katılıyorum. Bunlar zaten bu tarz turnuvalar bence MLBB Türkiye sporu için de oldukça önemli. Yani bu tarz karşılaşmalarla beraber aslında burada Fireflux Impunity ne kadar tecrübe edinirse buradaki tecrübelerini aslında bizim işte MTC turnuvalarına falan da aktarıyor. Bu aktarmayla beraber aslında bizim yerel takımlarımız da daha da üst bir duruma çıkıyor. Çünkü siz sonuçta bu ekiple mücadele etmek zorundasınız ve bu ekiple mücadele edebilmek için onların oyunlarını kopyalıyorsunuz. Ya burada alınan bütün tecrübeler bence bizim kendi ligimizi de üst seviyeye taşıyacak gelişmeler diye düşünüyorum. Yani belli başlı tabii hatalar yapılıyor ama tabii ki de bu çok normal. Hatalardan ders alabilecek bir takım olduğumuzu bence zaten birinci karşılaşma bittikten sonraki ikinci karşılaşmada aldığımız galibiyetler herkese gösterdik diye düşünüyorum. Bu gözdağı bile bence çok önemliydi. Yani bunu zaten bu demek istediğim şeyi ilerleyen karşılaşmalarda çok daha net bir şekilde anlayacağız. Karşımıza çıkan ekipler bir iki kez düşünecek. Mesela şimdi bir sonraki eşleşmemizdeki rakibimiz mesela 2-0 tık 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 diye kaybettiler onlar iki karşılaşmada. Hiçbir varlık, hiçbir dirayet gösteremediler. Şu anda bu adamlar diyor ki yani eyvah yani Fireflux'a bak, hem herifte adamlar bir karşılaşma kazanmayı başardılar. Bir de üstüne üstlük ilk karşılaşmada çok ciddi bir şekilde savundular. Ya biz ne yapacağız diye de soruyorlardır diye düşünüyorum Murano şu andan itibaren.
Ya tutan kompumuzu yasakladılar. Zaten biz de kompları yani Poyos banlatmak Birazcık güç yani.
Zor iş.
Ama yani direkt Wanwan alacağının sinyallerini vermişlerdi yani.
Evet. Ya orada işte 3. yasaklamada belki bir Wanwan yasaklaması gelebilirdi diye düşünmeden edemedim ben yani.
Van Van'da Kaja ya sadece Wanwan'da değil, Kaja da bize çok sorun çıkardı. Kaja da yasaklayabilirdik. Novaria konusunda çok ısrar ettik. Tamam, yasaklanması gereken bir şampiyon ama işte birazcık daha ban pick çalışmamız lazım gibi.
Ya evet, yani biz biraz da zaten rakibe veriyoruz ilk tercih hakkını. Biraz daha bizim takım şey olarak düşünüyor sanırım. Ya biz tam olarak rakibin beşlisini görelim, son tercihimiz esnek kalsın, son tercihimizi buna göre yapalım şeklinde düşünüyorlar. Aslında hiç fena da bir anlayış değil bu arada. Ama işte böyle kilit noktalar olduğunda, kilit kahramanlar olduğunda orada ilk tercihi almak gerekiyor. Bakalım MVP kim olmuş? Benny olmuştur ya.
Büyük ihtimal.
Evet, Benny 8-0-6 manyak da geldi ondan.
Şans.
927 dakika başına altın. Takımı için harika bir oyuna imza attı. 5 tam item. 5 tam eşyası var Murano.
Evet. Sevinçlerini de ekranda görüyoruz. Güzel bir oyundu ya. Tebrik ediyorum.
Tabii ki de tebrik etmek gerekli rakibimizi iyi oyunlarından ötürü şu noktada. Ama dediğimiz gibi yani izleyenler unutmasınlar, hiçbir şey bitmedi. Gruplu bir mücadele bu çünkü. Grubumuzda bir mücadelemiz daha var ve onu kazanmamız takdirinde direktman buradan, bu gruptan çıkıyor olacağız ve daha rahat kazanabileceğimiz bir rakip. Özellikle de Eko'dan bir harita galibiyeti almışken burada bence şansımız oldukça fazla. İkinci mücadelemiz için söylüyorum.
Evet. Önemli anlar. Evet, Kuyre'yi burada kesip ilk kan akıtmayı başarmışlardı. Son oyunları burada kötü yakaladılar. Şu anda Kuyre'yi da tekrar fark ettiysen hep bu Kuyre'nin üstünde baskı vardı.
Evet.
Sunshine'ın üstünde baskı vardı ve bu baskılara omuz gelemedik. İşte Faramis'in ultisini direkt kapatıyorlar. Ultisi yeterli kalmıyor. Birazcık daha oyun uzasaydı tabii ki çok farklı olurdu. Ama işte oyun uzatma imkanı bize Eko sağlamadı açıkçası.
Tanımadılar. Yani Lunar'ı da burada aradan çıkartacaklardı ve manyak geliyor zaten burada.
Olsun.
Ya bu arada Sanji de ne iyi oynadı ya bu arada. Şimdi onun da hakkını vermek lazım.
Evet.
Şurada, burada bu pozisyondan önce açtığı bir ulti vardı.
Çok iyilerdi ya.
Harikaydı gerçekten.
Burada da geriye doğru çekmişti.
Zaten bu da sonları artık. Evet. Benny zaten burada artık durdurulamaz bir hal almıştı. Oyunu bitirmede de tabii çok zorlanmadılar.
Skor alamadık ya. O biraz canımı sıktı.
Ya olur böyle şeyler Murano ya. Vallahi olur böyle şeyler gerçekten. Daha iyisi her zaman mümkün. Daha iyisi yapılacaktır yani. Ya yıllardan beri e-spor anlattığım için ilerlemeleri görmek bile çok keyifli oluyor. Bence morali hiç bozmamak gerekiyor burada. Hem izleyenler hem de bizlerin moralinin bozulmaması gerekiyor. Bu tarz şeyler e-sporun içerisinde var. Yani sadece e-sporun değil, spor müsabakalarının hepsinin içinde var. O yüzden hiç önümüze bakmak burada en önemlisi. En önemli şey mental sağlık, mentalimizi güçlü tutabilmek. Tabii Eko ile dünya şampiyonu da karşılaştık. 2-1 bir harita galibiyeti gayet iyiydi bu arada. İlk karşılaşmada dirayetli bir performans vardı. Ben çok negatif düşünmüyorum. İzleyenlerin ve takımımızın da negatif düşünmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Mentalimizi sağlam tutup bir sonraki karşılaşmamızdan galip ayrılıp sonrasında yolumuza devam edeceğiz.
Tabii ki.
Bu kadar basit bu iş. Yani bu önemli bir durum söz konusu değil.
Evet.
Bu tarz şeyler her zaman oyunun içerisinde, e-sporun içerisinde, sporlu müsabakaların içerisinde var. Bu sefer şans bizim yanımızda olmadı. Daha farklı şeyler yapılabilir miydi? Tabii ki de belki yapılabilirdi ama mümkün olmadı. Dünyanın sonu değil. Hiçbir şey şu anda bitmiş de değil. Ben dediğim gibi yani gayet güzel bir mesaj verdik diye düşünüyorum rakiplerimize, rakip takımlara ve kendimize de aslında bu bir özgüvendir. Güzel bir karşılaşma kazanmayı bildik. Yine gerilerden geldiğimiz bir karşılaşmayı kazanmayı bildik. Bir problem olmayacaktır ilerleyen karşılaşmalarda diye düşünüyorum ve burada takım karşılaştırmalarını da görüyoruz şu anda.
Çok hasar almışız. Hasar atamamışız.
Evet, yani o hasarda neredeyse yani 10.000 daha vursaymış Eko tarafı ikiye katlıyorlarmış bizi hasarda.
Aynen.
Alınan hasarın tabii bizim onlardan fazla olması oldukça normal ve yani Benny 928 dakika başına altın Sanji'den 38.000 hasar gelmiş ve Lunar'da 53.000 hasar almış takımı adına. Ama tabii bunlar çok büyük bir sonuç getirmedi ve Yavi yani 3 oyunda Kaja oynadı. 3 oyunda da gerçekten iyi işlere imza attı. İkinci oyun aslında onun iyi oyununa karşı durmayı bildik. Hatta zaman zaman ışınlarını boşa attırdık. Onu hatta yakalayıp aradan çıkartmayı başarmıştık. Yani bunları diğer oyunlarımıza da diğer eşleşmelerimize de yansıtmamız gerekecek. İkinci oyun bence gayet başarılı bir işe imza attık.